Nihanın Çiftliği'nden herkese merhaba. Bugün sizlere en popüler ürünlerimizden biri olan bağışıklık güçlendirici tarhanamızdan bahsetmek istiyorum. Geleneksel yöntemlerle hazırladığımız Söke usulü tarhanamızı mutlaka denemelisiniz. Tarhanamızda bol miktarda sebze kullanıyoruz. Çiftliğimizde temiz tarım yöntemleriyle yetiştirdiğimiz sebzelerimizin tazeliği ve lezzeti tarhanamıza ayrı bir tat katıyor. Tarhanamızı geleneksel yöntemlerle, özenle ve sevgiyle hazırlıyoruz. Geleneksel tariflerimizle geçmişten gelen lezzeti sizlere sunuyoruz. Tarhanamızda hiçbir koruyucu ve katkı maddesi bulunmuyor. Sağlıklı ve doğal yöntemlerle ürettiğimiz tarhanamızı gönül rahatlığıyla siz de tüketebilirsiniz. Tarhanamızı hava almayacak paketlerde paketleyip sizlere ulaştırıyoruz. Sipariş vermek çok kolay. www.nihanınciftliği.com'dan bize sipariş verebilirsiniz veya DM'den bize ulaşabilirsiniz.